TrendyolGo yani kuryelik yapacağız bugün. Arkadaşlar ilk siparişimizi götürelim dedik. Talihsizlik oldu. Güvenlik yok burada. Okulun içine gireceğim mecburen. Hangi blok? Kız öğrenci yurduna da siparişimizi teslim ettik. Dönen kapı durdu lan. Şans. Nereden çıkıyorduk? Sizinle bugün kuryelik günümüzü paylaşacağım. Çantamızın içi böyle. Haydi bismillah başlıyoruz bugün günümüze. Sipariş atanması bekleniyor. O sıra ben bir motorumun yağını falan kontrol edeceğim. Evet, düz bir zemine park ettim. Motor da bayağı kirlenmiş ya. O sıra sipariş geldi. Şimdi kabul edeceğim. Yağımı kontrol ettikten sonra bunu çevirmiyoruz. Sadece böyle sokup çıkarma taktiği. Tamam, güzel yağımızın seviyesi. Şimdi siparişimiz geldi. Siparişe gidiyorum dedim. Formda şurada ben varım. Şurası da mağazanın adresi. Şimdi gidelim siparişimizi alalım. Böyle alış noktasına gelince alış noktasına geldim ibaresi beliriyor. Geldim diyelim, bakalım hazırlanmış mı? Siparişiniz hazırlanıyor durumunda. Bekleyeceğiz hazırlanmasını. Güzel vallahi ya. Bu kar lastiği mi bu ya?
Ee,
Mevsim lastiği değil değil mi bu?
yok yok, dört mevsim değil, tam kışlık. Kayma yok.
Siparişimizi aldık arkadaşlar, gidiyoruz. Apartmanın arka tarafında ve yemekler sıcak olsun.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, ilk siparişimizi götürelim dedik. Talihsizlik oldu. Müşteri yanlış adres yazmış. Şu an siparişimiz iptal olacak. Yanlış adres belirttiği için de yani bu da sistem üzerinden sonuçta devam edemiyoruz yani siparişe. Talihsizliğin böylesi. Gördüğünüz üzere siparişiniz iptal oldu dedi. Talihsizlikle sonuçta düşürdüm bu. Trendyol bu muydu? Neyse bu yakın. Hemen alacağız vereceğiz.
Sizin miydi sipariş? Afiyet olsun, iyi günler. Siparişimizi teslim ettik. Teslimat tamamlandı. A T M'de işim vardı, onu hallettim. Bu işin de güzel bir yanı sürekli dışarıda olduğunuz için bu tarz A T M, banka, işte hastane, cart curt böyle işlerinizi halledebiliyorsunuz. Yani ayaküstü iki dakika. Şimdi sipariş geldi, ona gidiyorum. Alış noktasına geldim şu an. Kapalı. Mağazaya yaklaştığınızda otomatikman aktif oluyor buton. Ya sistem güzel ya, ne bileyim. Teknolojinin, internet çağının getirdiği güzellikler vallahi bunlar. Restoran mı kasap mı? Buraya geldik. Kasap galiba. Şimdi burada da bak alış noktasına geldim, açıldı. Aa, hazır diyor siparişimiz. Böyle de bir hücum marşı uyarısı var. Sipariş geldiğinde de bu ses geliyor, hazır olduğunda da.
Kolay gelsin abi. Sağ ol abi.
Şimdi teslimat noktasına gidiyorum diyelim. Çantamıza atalım siparişi. Bakalım nereymiş. üç nokta dört kilometre. Teslimat noktasına gidiyoruz. Yola çıktık. Telefon şarj için de şöyle yapıyorum. İstanbul Bursa'ya giderken video çekmiştim. Orada da göstermiştim. Şuraya powerbank koyuyorum. Aradan şarj kablosunu çıkarıp bu şekilde takıyorum. Hep orada duruyor yani. Ama powerbank'i de şarj etmeyi unuttum dün akşam. İnşallah şarjımız da yeter, telefonun şarjı. Ben şu an Sancaktepe'de oturuyorum. Kayıtlı olduğum bölgede burası. Ya çünkü aşağı yukarı yine bildiğim yerler. Daha önce şimdi kuryelik falan yapmadım ben. İlk defa bir kurye deneyimi. Bildiğim yerlerde olduğu için he, buralarda eve de yakın. Buralarda başlamak daha mantıklı geldi. Tabii ilerleyen zamanlarda şey de yapabilirim. Yani İstanbul'un farklı bölgelerinde de çalışabiliriz. Benim oturduğum e, mahalle, e, orada check-in olduğumda mesela yani işe başlayabilirim dediğimde, çünkü keşke düz gitseydik ya, bak konuşurken dalmışım. Neyse buradan gidelim, sıkıntı yok. Benim oturduğum mahalle çünkü şeye falan yakın. Kartal'a da yakın, Maltepe'ye de yakın. Ataşehir'e de yakın. Yani arada bir bağlantı gibi bir şey Sancaktepe'de zaten ama Bir aşağı gittiğimde Kartal, çapraza gittiğimde Maltepe, e, düz gittiğimde Ataşehir'deyim yani. Hani o yüzden farklı bölgelere de şey yapabiliriz yani, gidebiliriz. Çalışırken hem İstanbul gezisi de olur. Karış karış İstanbul. Valla montumuzu falan da giydik. Ekipman önemli. Bak dizdik, eldiven, mont. Tam takımız. Kaskı zaten artık söylemiyorum bile. Zaten Trendyol'da böyle kasksız çalışmak falan yasak da, yasak geçtim zaten abi, canınız ya. Bir zorunluluktan ziyade e, canınız için takın. Benim valla sabahtan akşama kadar bazen kafamda duruyor. Alışıyorsunuz bir süre sonra zaten. Şimdi kamera taktım, hiç bırakamam sağa sola. Vallahi ülkemizde yani maalesef ki hırsızlık has safhada olduğu için insan gönül rahatlığıyla şöyle bir kapıya bir şeyini bırakamıyor yani. Ben şu kaskı bile yani bir yere girerken kapıda motorun aynasına falan takıp içim rahat gidemiyorum. Çünkü geçen burada kaskla çalmışlardı. Abi son ara ki bul, nereden bulacaksın kaskı yani. Bir de üzerine GoPro da var şu an. Ben hayatta bu hiç daha bırakmam yani. <laughs> Şimdi bu müşteri burada bir yerdeydi. Geç abi sen geç. Teşekkürler. Şöyle bırakayım da çıkarken kolay olsun. Şurada yemeği alalım. Buraya da sıfır bırakmışım ya. Şu diğer tarafa geçeyim. Şimdi ne diyoruz? Teslimat noktasına geldim. Siparişi miydi? Afiyet olsun. Teşekkürler. Diyoruz. Sipariş teslim ettim. Müşterinin adresinde hata varsa burada adres hatası bildir var şöyle. Ama onu seçmiyoruz. Şu an doğru müşterinin adresi. Görev tamam. Sipariş geldi yine. K F C A V M'nin içi. A V M'de karşımızda ama girişi falan başka yerden tabii ki. A V M e, kuryeleri normal girişten almıyor. Alış noktasına geldim diyelim. Siparişimiz hazırlanıyor. Ha, hazırlandı. Gidelim alalım.
Sipariş alıp gidiyoruz. Teslimat noktasına gidiyorum. Evet dostlar, siparişimizi aldık. Yola devam ediyoruz. Müşterimiz ile basma demiş. Bu üçüncü siparişimiz. Evet, çok güzel yerde durmuşsunuz. Tebrik ederim. Bravo. Böyle başarıların devamı dileriz. Ne oluyor la burada, ne trafiği böyle? Ya, muayene istasyonunun kuyruğu gördüğünüz üzere. La bu yere de ne dökülmüş böyle, kestiremediğim için şöyle geçeyim burayı şöyle yavaşça. Ne oldu belleri, yağ mı çamur mu? Valla kara bulutlar geliyor böyle Şile tarafından. Bu taraf böyle Şile yani hizada. Hemen şurada değil de bayağı. Buralar yağmur mu geliyor yine yoksa? Ben ne zaman kayıt alsam <laughs> abi ya yağmur yağıyor ya kar yağıyor, fırtına kopuyor. Bir şeyler oluyor ya. İnşallah bugün yağmaz. Sonuçta motordayız. Yani hava durumuna bakmadan evden çıkmamak lazım. Kurye trafik kültürü. Aradan nereden? Kuryeliğin tadı öyle çıkıyor şimdi. Şu kaldırıma çıkmazsam ben o gün kuryelik yaptım diyemem. Şaka bir yana yani. Ya kontrollü bir şekilde gidiyoruz abi. Kontrolsüz arkadaşlar tabii ki de var. Her şeyde olduğu gibi. Araba sürücülerinde olduğu gibi motosiklet sürücülerinde de var. Kuryelerin içinde de var kontrolsüz, dikkatsiz sürücüler. Sağ olsun müşterimiz sadece sokak ismi yazmış. Ama burası bir kız yurdu. Gerçi daha önce sipariş getirmiştim. Oradan birazcık tanıdım ama aradım az önce kendisine. Köpek bizi peşlemez değil mi? Bir teslim edelim siparişimizi. Adres hatası yok. üç siparişimizi başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Kız öğrenci yurduna da siparişimizi teslim ettik. Hop dayı.
Karşılaşmayalım. Kendi bölgemde genelde bu şey cadde üzerinde duruyorum. Burada A V M gibi bir şey var. Küçük bir A V M. İçinde restoranlar var. Yukarıda market var, börekçi var. Onun yanında solda iki market var. İşlek bir yer yani. Bir de yani burada siteler vesaire var. E, sipariş geliyor hemen şu siteye, bu siteye, şu yukarıdaki siteye. Yakın olması benim için daha avantajlı, güzel. Gideyim bir soda falan içeyim. Ne haber Yusuf? Oğlum açısını bozdun. Aha, şey adamsın. Senin yapacağın işin. Sodamızı içtik. Sipariş geldi. O sipariş almaya gidiyoruz. Şu motorcu geçsin yanımızdan ne? Alış noktasına geldim diyelim. O hazırmış. Kaldırıma çıkmayalım. kırk sekiz sıfır yedi. kırk sekiz sıfır yedi doğru. Güvenlikten geçtik. Şimdi sitenin içerisindeyiz. Kediye bak, tosun gibi. Göbekten sağa dön dedi. Şimdi sağa döndük. Güvenliğe soruyorum ben genelde ya, bilmiyorsam. Çok da içeride yalandan dolanmanın şeyi yok. Sonuçta biliyor adamları yerine. Direkt söylüyorlar. Hangi blok? Geldik. Çantamızı alalım, siparişimizi. Bu siparişimizi de teslim ettik. Küçük arabalar da bu arada meşhur oldu ya. Sipariş geldi. Şu an intercom'a bağlı telefon dıt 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 uyarı sesi geliyor. Market siparişi geldi. Ay hop hop. Ya millet niye böyle ya? He, hazır paket. İyi, beklemeyeceğiz. Direkt alıp çıkacağız paketimizi. Kaçmış kodu? on beş elli dokuz. on beş elli dokuz doğru. Ürünlerimize doğru. Okula galiba bu sipariş. Evet, bu sipariş okulaymış. Müşteriyi aradım, bir teyit aldım. Okula mı siparişinizi? Evet, kendisi de bekçiye bırakabilirsiniz dedi. Bekçiye gideceğiz şimdi, bırakacağız siparişini. Bu güvenliğe bekçiye bırakın dedi. Da burada kimse yok ki. Teslimat noktasına geldim diyelim. Bekçiye bırakın dedi ama.
Güvenlik yok burada. Okulun içine gireceğim mecburen. E çünkü yok ki yani, ne yapayım, orada kimse olmayan kime teslim edeyim ben? Şu paketimizi alalım. İnsan anları depreşiyor böyle okula girince falan. Oraya bir yere bırak dedi. Ben de bırakacağım şimdi. Şöyle bırakayım. Yeni sipariş almaya hazırız. En azından bir okula girmiş olduk be. Analarımızı depreştirdik. Lise yıllarımıza geri gittik. <laughs> Ha, benim gittiğim lise hiç güzel değildi o yüzden. Aslında çok da işe olmadım ama vardır yani bir. Ya sen niye duruyorsun ya abi? Biraz şurada duralım. Gelene kadar bekleyelim. Şöyle oh, hemen izleyelim. Atasporumuz. Evet arkadaşlar, yeni sipariş geldi. Sipariş almaya gidiyoruz. Bakalım on elli iki. on elli iki doğru. Şu site hemen marketin arkasında. Güvenlikten geçtik. Çantamızdan paketimizi alalım. Küçücük bir şeylerini almışlar böyle. Siparişler hep böyle olsa yazın hep karpuz falan vardı. Karpuzlar da ağır ağır. Dengemi bozuyordu. Bir de su. İki asansör, ikisi de bize denk gelmedi. Siparişimizi teslim ettik. Kaldığımız yerden devam. Şimdi yemek siparişine gideceğiz. Şimdi yemek siparişimizi de almaya gidelim. Havada gördüğünüz üzere bayağı kapandı. Sen geç geç. İnsan ama bir teşekkür ederdi, ne bileyim. Bir nezaket gösterirdi ama işte. Ya vallahi çok güzel yerde duruyorsun ya. Vallahi hani o kadar güzel yerde duruyorsun ki ancak bu kadar güzel bir yerde durulabilirdi. Bak kariyer mesaj atıyor. Sen işi değiştir diyor yani resmen. Alış noktasına geldik diyelim. İyi, güzel hazırmış. Direkt alacağız, çıkacağız.
Teslimat noktasına gidiyorum diyelim. Müşteri notu, temassız teslimat istiyorum. Peki. Sen ne yapıyorsun dayıcım ya? Şimdi adres bilmek güzel bir şey. Şimdi bunun adresini de biliyorum. Bilmesek navigasyon açacağız, gideceğiz falan. E ben navigasyonu çok sık kullanıyorum da. Tabii ya, navigasyonsuz gitsek daha iyi, daha güzel. Çünkü navigasyon bazen dolandırıyor yani. E, bildiğiniz yola bir navigasyona gitseniz aklınızı karıştırıyor. Bazen saçma sapan yolları sokuyor, o yüzden hiç bilmiyorsanız tabii ki de mecburen kullanacaksınız ama ben şu aradan geçeyim abicim, siz işiniz uzun sizin. O sitede burası. Bu site kaskla alamıyormuş kuryeyi içeri. Ben de o yüzden kaskı bırakmak zorunda kaldım. Müşteriye sipariş teslim ettikten sonra yeni bir sipariş daha geldi şimdi. Hemen peşinden. A V M'ye gidiyoruz yine. Zaten izliyorsanız fark etmişsinizdir. Aşağı yukarı hep aynı yollardan geçiyorum. Hep aynı bölgede gezip duruyorum. Çünkü e, siparişler hep öyle olduğu için işte buradan al şuraya ver, şuradan al hemen buraya ver. Sen niye en sağda duruyorsun ki ya? Abi ya bir yol vermiyorsunuz ya. Trafikte yoğun saatler, iş çıkış saatleri. Bu saatlerde var ya çalışmayı sevmiyorum ya. Çünkü araba e, bir hayli fazla araba sayısı. En güzel saatler akşam sekiz yedi. Oralar güzel. Şimdi alış noktasına geldim diyelim. Hazır mı? Bakıyoruz. Püh, hazır değil. Bu müşterinin notunda zili çalmayın. Maşallah bugün bütün müşterilerde bir not var. Dönen kapı durdu lan. Şans. Güvenlik de oradan gel gel diyor. İtiyor kapıyı diyor. Yemek katına çıkalım. Evet arkadaşlar, bu siparişi de aldık. Gidiyoruz. Şöyle kolumun altına. Şunları da çantamıza koyalım.
Orada çantamızı koyduktan sonra yola devam. Tamam, biliyorum az çok yine buraları da. Enjeksiyonumuza birazcık yakıt gitsin. Öyle çalıştıralım. Bu saatleri sevmiyoruz. İş çıkış saatleri, araba yoğunluğu, trafik yoğunluğu, insan kalabalığı, her şey var. Çünkü bu saatlerde herkesin acelesi de var. Samandıra'ya beş dakika, Kavacık otuz beş dakika diyor. Yalan. <laughs> otuz beş dakikaya buradan Kavacık'a. Hop. Aman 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 aman. Allah vallahi bu yayalar da bir bugün ya yayaların bir acelesi var birader. Bunlar da yolun ortasından yürüyor. Aa, enteresan bir gün. Bu sadece bir gün ama genelde bütün günlerde böyle açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse. Vallahi geçebilirsek o da. Bak bak görüyor musun? Bak dibine dibine giriyor. Kimse geçmesin ya. Ama ışık yandı. Bir zahmet de artık ışıkta da bekleyin yani. Havayı da kar artık. Soğuk da kendini belli etmeye başladı. Kış da geliyor zaten. Size karda da bir <laughs> kurye şeyi çeker miyiz? Karda kışta ha? Nasıl olur? Kaya kaya gideriz. Gerçi valilik şey yapıyor ya, e, sistemleri kapattırıyor yani. Bakalım. No kaçta? Ben ne olur unutuyorum, böyle bakıyorum. altmış iki. Ne oluyor lan? Kapı açık diye bağırıyor. Sonradan fark ettim. Ha, sonradan fark ettim ya. <laughs> Şöyle vereyim. Afiyet olsun. İyi akşamlar. Siparişimiz tamamlandı. Adres hatası yok. Tamamdır. Nereden çıkıyorduk? Çıkışı karıştırdım. Evet dostlar, bugün de böyleydi. Size bir kurye gününü atayım dedim. Daha devamını atarım. Böyle seri şeklinde yaparız bunu. Daha enteresan günlerimiz de olur. Büyük ihtimalle. İçeriği beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum şimdiden sizlere. İlk defa da böyle bir şey söylüyorum. Hazırlıksız yakalandım. Bir hazırlık yapmadım bu. <laughs> Hazırlık yapmadım bu konuşmayla alakalı. O yüzden doğaçlama söylüyorum. Zaten çoğu şeyin doğaçlama da. Anlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.